Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine bir aradayız. Bugün öğle saatlerinden itibaren yeni bir video yayınladım ve bundan sonraki dönemde altın, gümüş, platin ve dolar kurunu yorumladığımız bir videoların yanında sanal para ve Borsa İstanbul hakkında konuşmalarım, düşüncelerimi paylaştığım videolarda ayrı şekilde yayınlanmaya devam edecektir. İlkini bugün yayınladım. İlgilenen arkadaşlar oralardan da bakabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınız bana en büyük destektir diyerek kur hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kurda hızlı hareketler yaşandı. Sert yükseliş oldu, sert tırmandı. Beklenmeyen oldu. Beklenmeyen oldu derken piyasada herkes düşüşler gelecek, 6,5'lar gelecek derken ben inadına söylüyordum sizlere arkadaşlar. Bu kuru kimse tutamayacak. Kur deli gibi yükselecek diye. Adam çok sallama hocam diyordu. Şimdi bakıyoruz bana siyaset yapma diyor. Arkadaşlar bu ülkede doğruları söylemek siyaset yapmak olarak bazı kesim tarafından algılanıyor. Ama benim zaten siyasette bir işim yok. Benim amacım olanları, gördüklerimi söylemek, yapılması gerekenleri ve nelerin yanlış yapıldığını anlatmaya çalışmak en büyük gayem. Çünkü insanlara tek taraflı düşünmesinler. İnsanlar her açıdan bakabilsinler. Bir taraftan bakmak bağnazlıktır. Bu yanlışa düşmeyin arkadaşlar. Dünyada neler var tek gözlükle olayları göremezsiniz, olayları kaçırırsınız. Olaylar her zaman için sizin beklentinizin tersinde döner, tersinde hareket eder. Ben her zaman diyorum ki yapmayın abi. Olumlu düşününce olumlu olmuyor maalesef arkadaşlar. Ülkemiz için olması gereken belli. Dolar düşsün, dolar 5 lira olsun, 4 lira olsun. Hepimizin beklentisi bu. Ama ben kur yükselecek, 9-10 liralar görülecek dediğim zaman siyaset yapıyorsun diyor adam bana. Arkadaşlar bunun alakası yok. Sadece olabilenleri, daha önce yaşananları analiz ediyorum ve yorumluyorum. Ondan sonra benim yorumlarıma adam kalkıp siyaset yaptığımızı söylüyor. Maalesef arkadaşlar acılar katlanarak büyüyor ve gerçeklerin de acı olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bu kur yükselecek ve bunun önüne geçmek için Merkez Bankası büyük sorumluluklar alacak ve yeni faiz artışları da kapıda olabilir. Ben yeni alımlar yapmayın dediğim arkadaşlar için onu söylüyorum zaten. Olası Merkez Bankası'nın faiz arttırmak zorunda kaldığı dönemlerde alım fırsatları verebilir diye düşünüyorum. Ama bugün bunları görmek gerçekten mantıklı ve olumlu düşünürseniz yapabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Yatırımda her zaman dediğim gibi alırken kazanmayı öğreneceğiz. Ondan sonra kazanabiliriz. Dolar kuruyla ilgili beklentim arkadaşlar, sert yükselişler devam edecek. Şu an kur 8 liranın üzerine çıktı. Yani olması gereken yere geldi. Bundan sonra Merkez Bankası'nın yine Üzerine büyük görev düşüyor. Kuru tekrar 7.70-7.80 bandına düşürmek için ellerinden geleni yapacaklar, yapmak zorundalar. Yoksa dediğim gibi arkadaşlar bu kuru tutmak kolay bir iş değil, şaka değil buradaki hareket. Biz bir devletiz ve para birimimizin bir gecede bu kadar değer kaybetmesi gerçekten üzücü bir durum. Bunu fırsata çevirmeye çalışanlar var. Biz zaten fırsata çevirmiyoruz abi. Paramızı, 3-5 kuruş birikimimizi enflasyona karşı korumaya çalışıyoruz. Başka bir beklentimiz yok. Zaten beni takip eden takipçilerim de öyle trilyonluk insanlar değil. Geneli aylığından, maaşından, günlüğünden arttırdıklarıyla yatırım yapan insanlar. Herkes tedirgin, herkes korkuyor. Böyle bir piyasa, yaşanmayan bir piyasa. Yaşayarak görüyoruz, yaşayarak öğreniyoruz. O yüzden dolayı arkadaşlar bu dönemde sağlam duracaksınız. Elinde TL varsa alım için güzel yer bekleyeceksin. Elinde TL değil de emtia veyahut da dolar varsa bekleyeceksin. Her zaman enflasyona karşı seni koruyacak araçlar bunlardır. Gram altına bakalım mesela. Gram altın 450 liranın üzerine atması gerekiyor diye geçen haftadan beri konuşuyoruz. Ama ısrarla 350 lira olacak diyenler bugün baktığımız zaman 470-500 liraları hedef olarak koymuşlar. Kimse kusura bakmasın, ben gram altın için 600-630 lira hedefini yayınladığım zaman dolar düşüş eğilimindeydi ve 7,5 liraya kadar gevşemişti. Ben düşerken hedefimi koydum, açıkça yazdım. Bu yükseliş olacak dedim. O zaman ben de düşerken 350 hedef göstereyim, düşmez dönerse yukarıyı hedef göstereyim. Ben hedefim net arkadaşlar. Kurda 9,5-10 liralı seviyeler görülecek. Gram altın için beklediğimiz 580-630 lira arasındaki bir bantta gitgeller yaşanacak. Ama bu Bitcoin gibi hızlı yükselen bir şey değil. Çünkü üzerinde devlet baskısı var, hükümetin baskısı var. Bu birdenbire akşamdan sabaha olacak işler değil. Ama alıştıra alıştıra da olsa bu söylediğim fiyatlar, fiyatlamalar gelecektir. Onsla ilgili söylediklerimi unutmayın. Ons'ta kıpırdanış başlarsa belirttiğimiz bant 1720-1750 arası, 1750 üzerine herhangi bir atakta bir haberle birlikte bir atak gerçekleşir. ABD tahvillerinin yükselmesinden dolayı herkes düşüş beklerken tam tersini yapar, piyasalar yükseliş gelir. O zaman gram altını hiç kimse tutamaz, hiç kimse durduramaz. Alım yapmak isteyen arkadaşlar için dediğim gibi aşağı gevşemeleri bekleyeceğiz. 430-435 liralı seviyeleri değerlendirmek daha güzel ve makuldür. Ama 442 üzerinde tutunmaya devam ederse 440'lı bölgeler alım için güvenli yerler olacaktır. Acele etmeyin, alırken kazanın demeye devam ediyorum. Gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşte 6.30 seviyesi benim için alım için ideal bir bölge diye defalarca söyledim. Bu seviyelerden alan insanlar yakın zaman içerisinde kar yazmaya başlayacaktır. Ha ben işimi sağlam alacağım diyorsan beklersin, 6 liradan alırsın ama olası hızlı yükselişlerde kaçırırsın, beklemek zorunda kalırsın.
O yüzden paranın bir miktarıyla sepet yaparken 6.30 liralardan ben değerlendiririm. Niye değerlendirmeyeyim abi? Bir hareket oluyor, 7 liralar görülüyor, 6.80'ler görülüyor. Buralarda burkaç taktikleriyle paramı katlamaya çalışırım. Diğer yerlerde varsa zararlarım onu kapatmaya çalışırım diyorum. Platine bakalım arkadaşlar. Platin için 285 lirasına olası bir gevşeme güzel alım yeri oluşturabilir demiştik ama şu an baktığımız zaman 290 lira üzerinde tutunmaya devam ediyor. Değerlendirilebilir bölgeler gelir. Düşüşler yaşanacaktır. 285 ile 290 lira arasında tek getirdim mi ben affetmem, alırım. Çünkü bunun hedefi açık. 350-360 liralar görülecektir. Korkmayın, görülür. Korku pompalayanlara bakmayın arkadaşlar. Birilerinin borazanlığını yapmaya devam ediyorlar. Bırakın yapsınlar. O gün yükselişlerde hepimiz yaşadık. Televizyonlarda zaten kurla ilgili fiyatların nasıl kaldırıldığını, ekranların nasıl karartıldığını hepimiz yaşadık, şahit olduk. Olumlu düşünelim, olumlu olsun, güzel düşünelim, güzel olsun gibi şeylere girmeyin arkadaşlar. Gerçekler acıdır ve bu acıyı hepimiz tatmaya devam edeceğiz. Değerlendirilebilecek ürünleri değerlendiren kardeşlerimiz güzel kazanımlar elde edecekler. Zaten kazanımlarından da pek bir şey değişmiyor. Paranın enflasyona karşı değerini korumuş oluyor yani. Bugünkü paranla ne alabiliyorsan bir sene sonra elindeki emtia ile yine aynısını alabilirsin. Bunu korumak, bunu koruyabilmek asıl olandır. Yatırımdaki temel amaç zaten budur küçük yatırımcının. Bugünden birikimini yapar, ileride arabamı alacak, evimi alacak, çocuğunun düğününü mü yapacak, onlar için bugünden alır, bir kenara bırakır, unutur. Unutmazsa zaten küçük yatırımcı her zaman ezilmeye mahkumdur arkadaşlar. Piyasalar sabırsızların parasını sabırlara aktarıldığı yer olarak tarif edilir. Bunu hiç unutmayın. Bunun üzerine oturup düşünün diyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız bana en büyük destektir. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımın abone olmasını bekliyorum. İyi akşamlar, selametle kalın.